Anne deve ve yavru deve çölde giderlerken karşılarına sevimli kaplumbağa Şeker çıktı. Derken yavru deve, "Aa, senin burada ne işin var kaplumbağa kardeş?" demiş. "Kardeş, kayboldum. Anne ve babamı arıyorum. Belki siz bana yardım edebilirsiniz." İkisi de yardım etmenin iyi bir fikir olacağını düşünmüş ve tamam demişler. Önce Şeker'e su ve yemek vermişler. Sonra da yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Sonunda akşam olmuş. Geceyi geçirmek için bir yer bulmaları gerekiyormuş ve arayıp bulmuşlar. Biraz sohbet ettikten sonra uyumuşlar. Sabah olunca tekrar yola koyulmuşlar. Yolda giderken oyun da oynuyorlarmış. Saklambaç, yerden yüksek, yakalanmaca oynuyorlarmış. Sonra acıkmışlar ve susamışlar. Anne deve çocuklar gelin yemek yiyin diye çağırmış. En güzel otlardan bulmuş ve yemelerini istemiş. Hepsi birlikte afiyetle yemişler. Sonra anne deve, yavru deve ve Şeker ailesini bulmak için yola devam etmişler. Yolda giderken karşılarına kim çıkarsa Şeker'in ailesini soruyorlarmış.
Koca bir geyik sürüsü çıkmış.
Büyük bir deve sürüsüyle karşılaşmışlar. Yavru deve Şeker'in ailesini arıyoruz. Gördünüz mü diye sormuş. Onlar da hayır görmedik demişler. Sonra deve kuşu çıkmış önlerine. O da bilmiyorum demiş. Tam umutlarını kaybederken bir kertenkele gelmiş. Ben Şeker'in ailesini biliyorum. Nerede olduğunu biliyorum demiş. Hadi size götüreyim demiş. Ve yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Sonunda varmışlar. Şeker ailesini çok özlemiş. Onlar görünce koşup sarılmış. Hasret gidermişler. Meğerse ailesi de Şeker'i arıyormuş. Herkes çok sevinmiş. Anne deve ve yavru deve artık gitmemiz gerek bize gidelim demiş.
Ben su içip geleyim mi?
Şeker ve ailesi teşekkür etmişler ve vedalaşmışlar.
Ama su içip
Oradan ayrılmışlar. Herkes evinde mutlu, mesut yaşamış.